Herkese selam arkadaşlar. Ee, Papara'dan İş Bankası'na para transferi nasıl yapılır? Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Buradan yatır butonuna basıyoruz. Yatır butonu dedikten sonra havale E F T ile yatır butonuna basıyoruz. Buradan seçeceğimiz banka İş Bankası, İş Bankası'nı seçiyoruz. Buradaki I B A N'ı üzerine uzun basınca kopyalıyor. Çeşitli cihazlarda farklı bir şekilde kopyalayabilir. Bu I B A N'ımızı kopyalıyoruz. Ee, daha sonra İş, İş Bankası uygulamamıza giriş yapıyoruz. İş Bankası uygulamamıza giriş yaptıktan sonra para aktar, İş Bankası tanımsız T L hesabına diyoruz. I B A N'ı buraya yapıştırıyoruz. Açıklama kısmına Papara numaramızı kopyalıyoruz. Papara numara, numaramızı yapıştırıyoruz. Daha sonra e, tabi buradan tutarı belirleyeceğiz. on T L diyelim. E, devama bastığım zaman para e, on beş dakika içinde İş Bankası hesabımdan Papara hesabıma aktarılmış olacak. Hoşça kalın.